Abdülkadir Selvi, Kılıçdaroğlu ne yapacak? C H P'den ayrılacak mı? C H P mahkeme salonlarında yargılanıyor. Hem de rüşvet, yolsuzluk ve irtikap davalarıyla. Ancak C H P iktidar mottosuyla kurultayını yaptı. C H P'nin iktidar olması önemli. C H P'nin iktidar iddiası olması önemli. Bunu birileri karanlıkta ıslık çalmaya benzetiyor. Ama bence siyasi iletişim açısından başarılı bir tercih. İSKİ yolsuzluğu sürecinde S H P'de yaşananları hatırlıyorum. S H P dağılmıştı. Zaten ilk seçimde oy oranı yüzde yirmi dokuzdan yüzde yirmi bire gerilemişti. İmamoğlu'nun yolsuzluk davası sürecinde ise C H P krizi fırsata çevirmeyi başardı. Bu strateji C H P'ye moral üstünlük kazandırırken Özgür Özel'i liderliğe taşıdı. Doğruya doğru demek lazım. Şimdi gelelim yazımın başlığına. Kılıçdaroğlu'nun rahatsızlığı. Kemal Kılıçdaroğlu bu sürecin hiçbir yerinde yok. Sadece eski bir genel başkan olarak C H P'nin yolsuzluklarla, rüşvetle, hırsızlıklarla anılmasını itiraz etti. C H P'nin yolsuzluklarla hesaplaşmasını ve arınmasını önerdi. C H P Genel Başkan olduğu dönemde Kılıçdaroğlu'nu sert bir şekilde eleştirmiş bir gazeteci olarak söyleyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu dürüst bir siyasetçiydi. Yolsuzluklara ve hırsızlıklara göz yummadı. on üç yıl genel başkanlığını yaptığı C H P'nin yolsuzluklarla, hırsızlıklarla anılmasından rahatsız oldu. C H P kirlenmesin. C H P Genel Başkanlığı'na yeniden aday olup seçimleri kaybettiği süreçten bu yana Kılıçdaroğlu'nun siyaset tarzını yanlış bulanlardan biriyim. Ama C H P'nin yolsuzluklarla anılmasına karşı yaptığı itiraz yerden göğe kadar haklı. Eski bir genel başkan olarak yolsuzluk yapan hesabını versin. Ama C H P kirlenmesin demek hakkı değil mi? Özgür Özel başta olmak üzere C H P yöneticilerinin hiçbiri Kılıçdaroğlu'na bu söylediklerinin yanlış, bizim partimizde yolsuzluğa, rüşvete, hırsızlığa bulaşan kimse yoktur diyebildi mi? Siyasi sonuçları olacak mı? Kılıçdaroğlu C H P'de arınma istedi diye uğramadığı hakaret, yemediği linç kalmadı. En son Özgür Özel tarafından kapının yolu gösterildi. Özgür Özel'in kurultay konuşmasını bir kenara yazın. Özellikle de Kılıçdaroğlu'na cevap verdiği bölümü kesip saklayın. Çünkü bunun siyasi sonuçları olur. Kılıçdaroğlu'na yüzüne tükürenler diyen oldu. Elektrik direğini asmakla tehdit edenler çıktı ama onların hiçbirisi Özgür Özel'in bu yolda müesses nizama işbirlikçi olanlara, kara düzenin sesi olanlara, bu örgütlerin vermediği görevleri başka kapılarda arayanlara yer yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi arınacaksa bu anlayıştan arınacaktır sözleri kadar Kılıçdaroğlu'nu yaralamamıştır. Kapıyı gösterdi. Manevi oğlu gibi özel ilgi gösterdiği, kendi yerine grup başkanı yaptığı, siyaset merdivenlerini elinden tutup yükselttiği Özgür Özel'den bunu duymuş olmak Kılıçdaroğlu'nu derinden yaralamıştır diye düşünüyorum. C H P'de Kılıçdaroğlu'nun arkasından bir kişi gözyaşları döktü. O da Özgür Özel'di. Aynı Özgür Özel bu kez Kılıçdaroğlu'na kapıyı gösterdi. Meğer C H P'yi kirleten Kemal Kılıçdaroğlu'ymuş. C H P'yi pavyon köşelerinde delege pazarlığı yapılan parti haline getiren Kılıçdaroğlu'ymuş. Kılıçdaroğlu gidince C H P arınacakmış. Suçlu bulundu.
Boş yere Ekrem İmamoğlu'nun kurduğu rüşvet çarkının, Fatih Keleş'in, Ertan Yıldız'ın, Adem Soytekin'in, Aziz İhsan Aktaş'ın C H P'yi kirlettiğini düşünüyormuşuz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da bu konuda yanılmış. dört bin sayfalık iddianameye, on bin sayfalık belgelerden oluşan ek klasöre ne gerek vardı? Kemal Kılıçdaroğlu C H P'yi kirletti yazıp davayı açsaydınız C H P pirupak olacakmış. Tezel'den, Ertan Yıldız'dan, Fatih Keleş'ten, Adem Soytekin'den, Aziz İhsan Aktaş'tan özür dileyin. Çünkü suçlu bulundu. Kılıçdaroğlu ne yapacak? C H P kurultayı bitti. Bundan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nu dikkatle takip etmek gerekiyor. Çünkü bunlar kırılma anlarıdır. Ecevit C H P Genel Sekreteri seçildiği bin dokuz yüz altmış altı kurultayından sonra Cumhuriyet Halk Partisi kendi içindeki düşmanları yendi demişti. C H P o kurultaydan sonra bölünmüş. Turhan Feyzioğlu bin dokuz yüz altmış yedi yılında Cumhuriyetçi Güven Partisi'ni kurmuştu. Bakalım Kılıçdaroğlu nasıl hareket edecek? C H P içinde kalıp mücadelesini sürdürecek mi? Yoksa C H P ile yollarını ayıracak mı? Yeni bir parti kuracak mı? Fatura Kılıçdaroğlu'na. Özgür Özel Kılıçdaroğlu'na çok ağır bir töhmette bulundu. Kanal D'nin ünlü dizisi İnci Tanelerindeki bir replikte yer aldığı gibi herkes yer içer, hesabı Dilber öder durumu oluştu. Aziz İhsan Aktaş, Fatih Keleş, Ertan Yıldız, Adem Soytekin yedi içti, hesabı Kılıçdaroğlu'na kestiler. İmamoğlu Silivri'den yönetti. Kılıçdaroğlu'na özel bir bölüm ayırdım. Ama C H P kurultayının görülmesi gereken başka yönlerini ihmal edecek değilim. bir. Özgür Özel partiye damgasını vurdu. iki. Ekrem İmamoğlu Silivri'den C H P'yi dizayn etmeye devam etti. üç. Ekrem İmamoğlu ekibini korumayı başardı. Cumhurbaşkanı adayı ofisinde Politika Üretim Merkezi'nde görev yapacak on beş kişinin aynı zamanda parti meclisi üyesi olmasını sağladı. dört. C H P'de fiili olarak çift başlılık yaşanıyordu. Cumhurbaşkanı adayı ofisi C H P tüzüğüne girdi. Böylece çift başlılık kurumsallaştı. beş. C H P parlamenter sistemi savunuyordu ama başkanlık ofisinin tüzüğünü alan ilk parti oldu. Başkanlık ofisinde politika üretim merkezinde görev yapacak on beş kişi başkanlık sistemine göre hükümet programını hazırlayacak. C H P böylece kendisiyle çelişti. Suçlanan isimler korundu. altı. Başta Kılıçdaroğlu olmak üzere Özgür Özel'e mektup veren on milletvekili ve bildiri yayınlayan eski milletvekilleri İmamoğlu suç örgütü iddianamesinde isimleri yer alan C H P Genel Başkanı Yardımcıları Burhanettin Bulut'la Özgün Karabat ve Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı Turan Taşkın Özer'le Parti Meclisi üyesi Baki Aydöner'in yeni yönetimde yer almamasını talep etmişlerdi. Ben de bu talebin Özgür Özel tarafından dikkate alınmayacağını yazmıştım. Öyle de oldu. Özgür Özel bu isimleri parti meclisine taşıdı. Genel Başkan Yardımcısı olarak koltuklarını koruyacaklar.